Merhabalar, Dileğin Mutfağı yirmi yedi olarak bugün sizlerle Gaziantep yöremize ait ciğer kavurması yapımını paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimiz yüz gram kuyruk yağı, beş yüz gram ciğer, iki adet kapya biber, iki adet yeşil biber ve üç adet de kuru soğan. Baharat olarak da tuz, kırmızı biber, karabiber ve çok az miktarda da zeytinyağı kullanacağız. Evet, şu anda yapım aşamasına başlıyoruz. İyice kızarana kadar kuyruk yağımızı kavuruyoruz. Kuyruk yağımız iyice kavrulduktan sonra üzerine ciğerlerimizi atacağız. Ve ciğerlerimiz, ciğerler de bir miktar haşlandıktan sonra daha sonra kuru soğanımız, kapya biberimiz, yeşil biberimizi aktaracağız. Onlar da bir miktar piştikten sonra en son olarak baharatlarımızı ve zeytinyağımızı ekleyeceğiz. Evet, şu anda da e, kuyruk yağımız iyice kavruldu ve şu anda ciğerlerimizi aktarıyoruz. Ciğerler de iyice kavrulduktan sonra kuru soğanımızı, kapya biberimizi ve yeşil biberimizi aktaracağız. Şu anda ciğerlerimiz iyice suyunu çekti. Soğanlarımızı aktaracağız. Ve bir miktar da soğanlarımız kavrulduktan sonra biberlerimizi aktaracağız. Şu anda bir miktar tekrardan kapağını kapatıp kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet, şu anda hazır ve son aşama olarak baharatlarımızı ekliyoruz.
Tabi baharatların ölçüsü size kalmış. Bir miktar da baharatları ekledikten sonra kavurup sunuma hazır hale getiriyoruz. Evet, ciğerimiz kavruldu ve sunuma hazır hale geldi. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Instagram hesabım Dileğin Mutfağı yirmi yedi, YouTube kanalım Dileğin Mutfağı yirmi yediye abone olmayı unutmayın. Sevgilerle iyi günler.